Efendim hoş geldiniz dostlar. E, Skytech Kettle'ımızın e, düğmesi şöyle basılı kalmıyor. E, şimdi bakın şöyle basılı kalması lazım. Bazı sistemlerde içine suyu e, koyup ağırlık yapıp ondan sonra çalıştırma e, şeyleri var arkadaşlar. Sistemleri var susuz çalışmasın diye. E, o da şu sistem. E, lakin Lakin bunda bir şey yok. Üstüne bastırdım, e, suyuna baktım vesairesine baktım. Hala e, şurası e, takılı kalmıyor. Hemen bir sökelim bakalım. Hemen şu üst tarafında iki tane e, firma paslanmaz vida koymuş. Hafiften şurada geç paslanma meydana gelmiş ama e, şu zamana kadar paslanmaması zaten e, bu kalitedeki bir ürün için e, bence gayet başarılı. Tamam, pamuğumuz geldi. Pamukla ilgili bir çalışma yapacağız arkadaşlar. E, davul fırınımız arıza yapmış, e, anahtarı e, bu videodan sonra ya da bu videodan önce e, inşallah onun da e, tamiratını yayınlayacağım arkadaşlar. Üst tarafı sökünce alt tarafında da iki tane vidası var. Onu da şöyle alalım. Evet. Şu kapak mekanizmamızı şöyle yerinden çıkardık dostlar. Kapağı sökünce bakın şimdi sistem duruyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Hatta elektriği verelim bir deneyelim. Evet bakın arkadaşlar. Demin elektriği yanmayan sistem şimdi artık e, şurada gözüküyor mu? Kameraya yansıyor mu? Yansıyor. E, ısıtıyor ve yukarı takılı kalıyor. Herhangi bir e, problemi yok. Demek ki e, kapak sistemi kastırdığı için e, mandal o yüzden aşağıda kalmıyor. Şimdi e, hemen şu alt haznemi şöyle geriye çektikten sonra kapağımı tekrar bir oturtup kontrol edeceğim. E, muhtemelen dediğim gibi e, kapağın kastırmasıyla alakalı bir e, problem yaşanıyor dostlar. Şimdi bakın arkadaşlar, e, bazen yani şuradan bastırırsanız tutuyor. Şuradan bastırmazsanız tutmuyor falan, böyle e, değişik bir şeye giriyor, triplere giriyor. E, şunun şu kısmında, şu kısmında değen bir yeri var, dayanan bir yeri var. Orayı çok hafif e, çakmakla yapıştıracağım. Bakın şimdi uçtan yaparsan olmuyor. Uçtan yapıp da şuradan bastırırsan oluyor. Yani oradaki sistemi tam yerine milimlik yaklaştırmadığı için tutmuyor. O ayarı da şuradan vereceğim. E, ayarı verebilmek için şu mekanizmanın geçmeli yerlerinden şöylece e, çıkarıyorum arkadaşlar. Bakın şurada iki tane tırnağı var. E, şuralardan şöyle bir tornavida yardımıyla e, kastırarak yerinden
Hayır sonra et getirivermişler.
Şimdi arkadaşlar bakın şu parçayı şöyle zor da olsa sistem, sistemimi sökmem lazım.
Şahin dolar da Gelemediler.
Evet. Şöyle çıkardığım karşıya diyen yer şurasıydı. Şu kısmı şöyle e, çakmakla birazcık şöyle eğdireceğim arkadaşlar.
Hey.
Evet bakın arkadaşlar şu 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 hazneyi şöyle birazcık aşındırdım. Hafiften çakmakla e, erittim, birazcık küçülttüm. Şimdi zaten milimlik bir e, ayar istiyordu. Yerine oturtalım.
Her şeyi iyi adamın, hiçbir yanlışı
Arkadaşlar şey kilit mekanizmasını oturtamadım. Şu hazneyi söktüm yerinden, e, şeyi rezistansı da söktüm. Yerine oturttum. Bakın vidaları sıkmadan şöyle düğmeye bastığımda artık e, alet yerinde takılı kalıyor. E, hadi takıştıralım. E, iç rezistansımızı yerine oturtalım.
Ama ne?
yok.
Koku olmadı.
Evet, bağlantılarını attık.
Ben götüm oturacağım.
Elektrik ışığını şöyle koyduk arkadaşlar.
Koku niye kokuyor? Bir şey kokuyor yani.
Kendim aldım.
Şimdicik.
Hangi renk alıvereyim kızım sana?
Hadi kapatalım arkadaşlar.
Bir param gelsin gidelim alırım onu. Mümine onlara ama ben ne vereyim bana da.
Sana ne var kızım, bir tane ipten gider diye.
Serhat'ın babası susturuk iyice şey.
Evet.
Bayağı dayak yedi bu.
Ee, Serhat'a ayrı bir suskunluk var. Dün buraya geldik hiç seslenmedi. Hiç. Eve indi ür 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 giyinir. Kızım kışın okulda giyeceksin. Ben kışlı vuruyorum sana.
Şurada tırnağı var. O tırnağı hafiften bastırmazsak maalesef içeri doğru gelmiyor. Evet. Artık aletimiz bence tamam. Alt tarafının vidalarını da taktığımız, üstü de taktığımız zaman, evet, elimin üzerindeki kireç, e, bu Akdeniz bölgesinde birazcık kirecimiz fazla.
Hiç mi bu? Hı hı.
Demin eğilin yamacı dedim karardım da bu.
<laughs> Evet, son iki civatasını
Hmm, kirece mi?
Baba haranın,
da
O nece ya suyun içi?
haranın götünü demiş
tutturduk.
Kireci mi?
kirecidir ha.
Filtresini de
Kirecidir evet. Bizim harar kalmış üç avar, o da
şöyle,
Ne üç ya, on kadar vardı.
o da böyle. Eğilin yamacı diyor ya üç beş işte.
Annem gittik şöyle kedi var.
Her şeyi bozuyor heyecanı.
evet, filtresini de hallettik. Şunun içine su doldur gel bakalım tabi, şimdi test edelim.
Ustalarına. Ver.
Al doldursun annem şunu.
Bu Allah bu kadınların şeyini yaratmasın ama.
Şimdi arkadaşlar bakın, bastık düğmeye.
Ne diyecek buradan çıkıyor ya?
Ya şimdi ben açıyor.
Kaynatıyor mu? Kaynatmaya başladı.
Çay gibi gibi.
Kaynamaya başladı dostlar. Evet, kaynamaya başladı arkadaşlar.
Oturacak yer bulamadım.
Şuraya dikkat.
Ha sandalyeler orada çizgi oturuyor.
Şuraya bari gireyim. O çocuğa bir yere otur.
Çak eskilerini. Kesinlikle.
Evet, tak diye attı. Elhamdülillah. Böylelikle de bu sorunumuzu halletmiş olduk arkadaşlar. Peki bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın dostlar.